Evet, Meriç Nehri'nin orta yerindeyiz. Gördüğünüz gibi bu sene Meriç Nehri erken sularımız çekildi. Haziran ayının 15'inde Meriç Nehri şu anda debiler 20'lerde. Kalan yıllarda Mayıs, Temmuz, Ağustos aylarında debiler düşüyordu. Ama bu sene çok erken debilerimiz düştüğü için üreticimize suyu temin etmekte biraz sıkıntı çekiyoruz. Şu an Çakmak Barajı'nın pompa istasyonunun olduğu yerdeyiz. Ama Ünal Başkanım gece gündüz demeden çalışmalarına devam ediyor. Bugün onu ziyarete geldik. Hem Meriç Nehri'ni gördük. Kepçelerimiz işte Meriç Nehri'ndeki suyu işte pompaları getirebilmek için gece gündüz demeden çalışıyor. Biz de ona araçlarımızla, ekipmanlarımızla, katolarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Üreticisi için o da gece gündüz demeden çalışmalarına devam ediyor. Ama bu sene işte dediğim gibi Meriç Nehri'nin debisi üreticiyi biraz erken riske soktu. Ama inşallah devletimiz gerekli önlemleri alacaktır. Üreticimizi üretmekten mağdur etmeyecek şekilde Bulgaristan'la protokoller yapıp Bulgar barajlarından bizim üreticimiz için bir miktar su bıraktıracaklarına ben inanıyorum. Üreticimiz çok fazla paniğe kapılmasın. Sadece üreticilerimizden isteklerimiz bize yardımcı olsunlar, bize destek olsunlar. Hep birlikte sahada mücadelelerimize devam edeceğiz. Üreticilerimize bol bereketler diliyorum.